Arkadaşlar, bugün sizlere PWI Eclipse oyununu tanıtacağım. Oyunun başlangıç launcher'ı olarak gördüğünüz gibi Ark, bu oyunun desteklediği firma diyebiliriz. Ayrıca forum adresi, destekleyicileri, grafik ayarları vesaire görebiliyorsunuz. Gayet güzel bir tasarım olmuş aslında launcher'ı. Direkt oyuna başlayalım. Ayrıca burada da ortada da festivalleri görebiliyorsunuz. Hangi festival yapılmış, hangi update gelmiş vesaire, bunları inceleyebilirsiniz. Start'tan başlıyoruz. Oyunumuz açıldığı zaman sol tarafta gördüğünüz gibi server seçenekleri bulunmakta. Bu server seçeneklerini seçtikten sonra hangi haritada başlamanız gerektiğini seçebiliyorsunuz. Mesela PvE. PvE haritasını seçtiğiniz zaman daha çok görev odaklı bir karakter seçmiş oluyorsunuz. PvP ise PvP daha çok savaş ağırlıklı. Yani daha çabuk kasılırsınız büyük bir ihtimal. Ona göre daha çok item düşürmeye çalışırsınız. O itemleri geliştirirsiniz vesaire. Ben PvE haritasını daha çok seviyorum. Hani savaşta pek işim olmuyor açıkçası. Daha çok karakteri geliştiriyorum. Direkt buradan select yaparak PvE haritasına giriş yapıyoruz. Evet, burada kısaca bir hatırlatma yapıyor. Gördüğünüz gibi karakterim var benim 4 level'lık ama ben bir tane herkesin görmesi açısından, evet, bir karakter menüsünü açtık. Karşımızda Dust Blade ve Stormbringer adında iki tane bayan ve erkek karakterleri görüyoruz. Evet, ikisinin de odakları farklı gördüğünüz gibi. Buna tıkladığımız zaman ise evet, daha çok magic odaklıymış. Daha çok combat, ölüm dansı vesaire yapıyormuş. Kısaca karakter hakkında bilgi veriyorlar. Hemen Bard Guard'a bakıyoruz. Bunun hakkında bilgi ise Elemental bir savaşçıymış. Yakın dövüş ve swordplay oyunlarını daha çok tercih ediyormuş. Mystic'e baktığımız zaman evet, daha çok güçlü saldırılar yapıyormuş gibi gibi. Elf ırkına baktığımız zaman bu daha güzelmiş aslında. Cleric ve Archer olarak ikiye ayrılıyor. Cleric diye bildiğiniz gibi herhalde işte heal basacaktır. Evet, healing skill'i varmış. İşte daha çok healer olarak oynanabilir. Archer'da bildiğiniz gibi okçu. Untamed. Tank olarak tank bir karakter. Venomer'da aynı şekilde büyük bir ihtimal Poison ve Enemies karaktere zehirli saldırılar veriyormuş. İşte karşı yaratığa vesaire. Human. Bu daha çok mızrakçıydı galiba buna. Flexible Human has a situation. İşte Wizard da varmış. Bu da büyücü. Magical ataklar veriyor büyük ihtimal. İşte buradan seçtikten sonra class'ımızı seçtikten sonra işte face, eyes, işte burun vesaire her şeyinize kadar değiştirebiliyorsunuz. Gayet güzel bir şey aslında. Bunların saç rengini vesaire ten rengini değiştirmemiz. Ben hiç uğraşmayacağım. Direkt var olan karakterimle giriş yapıyorum. <coughs> Evet, bir timeout var. Hı. Tamam. Girişimizi yaptık arkadaşlar. Burada daha çok söylediğim gibi PvE olduğu için ödül odaklı bir server. Seçtiğimiz server. Hemen buradan bir şeyler gelmiş bakalım. Günlük bir giriş ödülü veriyor bu arada. Recovery sağlıyormuş. Evet, bu daha iyi. Bunu alıyoruz direktman. Diğerini de alalım. Bu kötü. Var olanına göre yani. Bunu da atalım. Ve bir tane yeni bir görev alalım. Hemen.
Bir şeyler çıkmış ya. Ha, ben attım galiba. Neyse gitti. Evet. Görevi alamadım. Bir dakika hemen. Cast Relate tamam. Ha, almışım gerçi bir tanesini, bir tane daha alacağım. Evet. Normalde tıklama ve gitme şeklinde oluyordu ama Collect Invitation Exchange Stone. Bir şey stone'u toplayacakmışım. Hemen haritadan belki bulabiliriz. Neyse, daha çok görev yapmayalım isterseniz. Yaratıklara saldıralım. Hem skill'lerin ne olduğunu görürsünüz. Bu çift kılıç olduğu için daha iyi güçlü saldırılar yapıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi zıplama şekilleri de çok güzel. O zaman şuradan bir zıplayalım. Oo, güzel. Yani normalde buraya çıkma ihtimaliniz olmaz diğer RPG serverlarında. MMO. Güzel uzaktan vuruyor. Böyle okçudan farkı yok gibi, güzel. Hemen. Yalnız bu yukarıda olduğu zaman toplayamıyorduk ama o bug düzeltilmiş galiba. Böyle bir bug vardı çünkü. Evet, bunu hala neyse. Kalsın o. Evet. Başka bir skill alamadım nedense, onu çözemedim. Görev yaparsak daha güzel olabilir aslında. Collect Safe Extensions. Nereden toplayacağım? Evet. Otomatik gönderiyor bizi şu an. Target'ımız Blood Wolf. Kanlı kurt. Bakalım. Evet, otomatik yönlendirmesi kötü olduğunu Gidiyoruz. Nereye götürecek acaba? Yakın sayılır.
9'a bastığınız zaman da arkadaşlar bu arada direktman teleport oluyorsunuz. Şu anki şehrinize. Evet, geldik. İki tane miydi? Evet, iki tane Blood Wolf keseceğiz. Hemen başlayalım. Bir tane kestik. Şunu toplayalım, ne var ne yok. Şimdi Free Server. Şuradaymış. Hemen bunları da keselim iki tane. Yani hiç zorlanmadan öldürebiliyorsunuz aslında. Hiç bir zor tarafı yok. Hemen Q'dan bir menümüze bakalım neler var başka. Bunu da halletmişiz. Visit Morak. Anlamadım. Kalsın. Evet, neyse. Direktman görevimizi verelim. Oyunda biraz takılmalar olabilir. Bu benim video çektiğimden dolayı da olabilir. Şu an gayet normal aslında. Evet, görevimizi hemen verelim. Bir tane daha var. Tamam. Bir tane daha görev aldık arkadaşlar. Divine Soul. Bir şey ruhu ama bakalım. Evet, en çok bu uçmayı sevdim açıkçası. Görüntü kalitesi aslında çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim çünkü belki oyun yeni başlamamış da olabilir. Kaç yılda çıktığını hatırlamıyorum. Fakat oynanabilirliği açısından çok güzel.
Hemen kazı çalışmasına başlayalım. Evet, hallettik galiba. 2 spirit almışız. Tamam. Şimdi gidelim. Bu arada başlangıçta 2 tane pot verdi bize. Bunları da şuraya yerleştireyim. Şu an bir şey oluyor ama 8 saniyemiz kaldı. Bir şey yapmamız mı gerekiyor anlamadım. Neyse, zamanımız geçti herhalde. Evet. Yeni bir görev var mı bakalım. Görevler hiç bitmiyor farkındaysanız. Bence güzel. Bu koordinatları gönderiyor bize. Bakalım. Yani görev bitmemesi şöyle aslında. Yani 80 level olduktan sonra hala görev yapıyorsun, açıkçası bu oyunun bir anlamı kalmaz. Ama belli bir level'dan sonra da yine serbest bırakırlarsa eğer gayet güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü hani Knight Online gibi beklemiyorum ama Knight Online oyunlarını ben daha çok seviyorum. İşte bir şey düştüğü zaman alıyorsun. İşte artı 8'ler çıkmasıdır, artı 7'ler çıkmasıdır vesaire. Bunlar gayet hoş. Baktığımız zaman diğer online oyunlarda bu sistemi göremiyoruz ne yazık ki. Çünkü daha çok satın alma yönelik şeyler yapabiliyorlar. Bazıları işte ne bileyim işte 100 lira ver şu şeyi alırsın, silahı alırsın tarzı şeyler oluyor. Bu işte onların da kazanması gerekiyor. Haklısınız. Onlar da haklılar. Fakat emek harcayıp bir yerlere gelen insanla parayı veren 10 dakika emek harcayıp bir yerlere gelen arasında bir fark olması gerekiyor açıkçası. Bunun bir şeyini yapamamışlar. Ya bütün online oyunlarda aslında böyle işte Wolf Team'e baktığımızda da böyle aslında. İşte bir karakter alıyor atıyorum. Onca işte ne bileyim yetenekli insanları kolaylıkla yenebiliyor ama hiçbir şey yapamıyor normalde. Normal bir karakter ise yapamaz gibi. Hani daha çok o oyunu oynamıyorum biraz küçükler olduğu için. Fakat işte böyle ne yapalım. Onlar da kazanması gerekiyor. Evet, buraya geldik. Ne yapmamız gerektiğini bilmiyorum.
Neyse. Bakalım ne olacak. Aslında bir şey yapmamız gerekiyordu. Büyük ihtimalle anlamadım. Peki açıklama da yapmamış. Yüzme ihtimalinin olması gayet güzel. Yüzebiliyorsun. Bakayım. Zıplama yok. Varmış. Sunflower kelebeğiyle savaşacakmışım galiba. Escape Secret Beast. Nasıl olacak bu iş bakalım. Fight fire with water. Quest iteminde de yok. Çok saçma bir şey değil mi ya? Buradan da M'ye bastığımız zaman bir harita çıkıyor ama bir yere yönlendirdiğini düşünmüyorum. Çünkü hiçbir şey yok yani. Çok saçma bir işaretlenmiş bir şey yok yani. Neyse 2-3 görev yaptık zaten. Anlamışsınızdır umarım. Yani oyunun akıcılığı vesaire bence orta seviye. Görüntü kalitesi, oyunun çözünürlüğü yine bir orta seviye. Level atlama kolay diye düşünüyorum çünkü görevler çok çabuk bitiyor. Ayrıyeten görev bittiği zaman da x'ler de güzel veriliyor. Fakat yani akıcılığı gerçekten orta. Ben daha fazla devam etmeyebilirdim eğer oynamaya devam etseydim.
Fakat pet sistemi mevcut oyunda. Size gösterme şansım alamadım. Ayrıca oyunda bir şey olacaktı galiba. Pardon. Pelerin değil de kanat sistemi. Kanat sistemi mevcut. Başka yani bazı artıları mevcut diyebiliriz. Oyunla ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ben olsam bir deneyebilirim. Hani belki daha güzel şeyler çıkacaktır. Çünkü yeni açılmış bir oyun diye duydum. Ya açıkçası gördüm. Belki yeni de değildir bilmiyorum ama eğer yeni ise update'leri zaten gelecektir. Hemen şu canavarı da keselim ve oyunu bitirelim. Bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer devamını isterseniz bana yazabilirsiniz. Özel mail adresimde de verebilirim. Oradan da yazabilirsiniz. Videoda yorum yapabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler.